i uçuş iyi geldi. Sabah sporu çok faydalı bir şey canım. Yapanın kasları açılıyor, zihni açılıyor. Laf aramızda çenesi bile açılıyor. Şey, iştahı da açılıyor galiba. Ah, çok acıktım. Ay, çok acıktım. Çok, çok, çok acıktım. Çok, çok. Ben kremasını boyuyorum. Ben kremayı çoktan boyadım. Şimdi de kaseyi boyuyorum. Bakayım sen ne renk boyadın? Hmm, pembe mi boyadın? Güzel olmuş. Hı, evet pembe. Çilekli krema. Bakayım. Ee, seninki de muzlu krema olmuş. <laughs> i̇şte bitti. <laughs> Benimki muzlu pasta oldu. Evet. <laughs> <laughs> Ama seninki daha güzel olmuş Seninki de güzel olmuş Hadi gel resimlerimizi panoya asalım Hadi asalım Merhaba arkadaşlar Merhaba <laughs> Nasıl güzel olmuş mu? Benimki ha. çilek kremalı Gülçininki de muz kremalı Nasıl? Ha. Pasta süslemek çok eğlenceli olmalı ha. <laughs> Bence yemek daha eğlenceli. Çilekli pastamı muzlu pastamı yemek istersin. Ee, i̇kisinden de yemek isterdim. Nurçin ya sen hangisini seversin? Nurçin. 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 Ay, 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 ay. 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 Yemek yapmak istiyorum. Nereye? Daha yeni gelmiştin aa, aa. oysa. Bakalım Nurçin neler yapacak. Arkadaşlar ben meyveleri boyamayı çok severim. Ben de sevdim ıspanak, pırasa. <laughs> pırasa neydi ya? Ben havuçları boyamayı severim. Bütün havuçları boyarım. Bütün portakalları, mandalinaları da boyarım. Ispanak, pırasa, pırasa neydi ya? O da bir şey mi? Domatesleri boya, elmaları boya, narları boya, çilekleri, vişneleri boya, boya, boya. Ama en güzel görünen meyveler onlardır. Bir boyarım, görenlerin ağzı sulanır. Hele bir tanesi var ki su gibi su. Karpuz, karpuz. Evet, evet. karpuz, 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 hey buldum, ben de karpuzun dışını boyarım, ıspanak, karpuz, bir tane daha vardı, neydi ya, uf unuttum, unutkanlık çok güzel iş. ya. Muz, armut, ayva, şeftalinin bir kısmı, kayısılar, bazı üzümler, mandalinanın bir kısmı, portakalın bir kısmı, limonlar, ekşisi, tatlısı hepsini boyarım, varsa başka bir şey getirin hepsini boyayayım. Birlikte yanlışırız. Ne çok işler yaptık seninle. Mandalinalar, Mandalinalar portakallar, ne çok çocuk çok büyüdüler. Şimdi o çocuklar, o çocuklar kocaman kocaman oldular. Belki onların da çocukları olmuştur. Onlar da mandalina yer, yer portakal, portakal yer, yer, elma yer... yer ...armut yer, yer, ayva yer, yer de yer. Meyve yemek ne güzeldir, faydalıdır. Ah eski, eski dostum seninle ne çok faydalı iş yaptık. yaptık. musunuz? Ben hepsini... ...hepsini severim. Hadi çınar altına. Orada yine bir şeyler oluyor. Nurcum buraya doğru hızlı adımlarla geliyor. Ne oldu acaba? Şimdi bağırır. Elma... Elmer, ay evde de yoktu, nerede acaba? Şişt! Ne yapıyorsun sen bakayım? Sen burada mıydın? Merhaba kakule. Merhaba Nurcin, ben hep buradayım. Ya, Elmer nerede? Herkes de şu Elmer arıyor. Ne var şu Elmer'da? Kimse beni aramıyor, sormuyor. Hem sen ne yapacaksın Elmer'a? E, pasta yapmak istiyorum. Elmer'dan yardım isteyecektim. Pasta mı? Aa! Ah! Hadi yapsana! Bugün de canım pasta istiyordu. <laughs> hadi hadi hadi! Bunun için niye Elmira bekliyorsun ki? E, Bunun nasıl yapacağımı bilmiyorum ki. Tek başıma yapamam. Ben de bilmiyorum. Bak aklıma ne geldi? Boş ver pastayı. Çok daha kolay ve lezzetli bir tarif biliyorum. Ben söylerim, sen de yaparsın. Sonra da oturur bir güzel yeriz. Ee, şey... Bilmem ki. Elmer'ı beklesek daha iyi olmaz mı? Sen bilirsin ama Elmer çok gecikebilir. Hmm, peki nasıl bir yemek bu? Bu bir patates yemeği. Teyze Papa bütün bayramlarda yapardı. Şimdi şurada bir yerde Elmer'ın sabah hazırladığı patatesler olacaktı. Bir bakayım. Ah. Ah. Aa, evet buldum. Ah. Peki, bunlarla ne yapacağım? Onlar yetmez. Biraz daha patates koymalısın. Bir zamanlar kabukların tadına bakmıştım. Hiç de lezzetli değildi. Ama bu hiç eğlenceli değil ki. Daha eğlenceli kısmına gelmedik. Eğlenceli kısım şimdi başlıyor. Şimdi o patatesini es. Ne yapayım? Ezmek mi? Ama nasıl? Oo, al bir çatal eline, ez. Her şeyi de ben mi söyleyeceğim? Ee, e eğer bir mutfağım olsaydı, içinde patates ezmek için de bir alet bulunurdu. Ee, mutfakta neler vardır? Tencere, tabak, Kavano, çatal, kaşık, çaydanlık, bıçak, tabak, kaşık, çay bardağı, bardak, su şişesi. Fırın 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 yemek pişirmeye yarayan mutfak aletidir. Buzdolabı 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 Yiyeceklerin uzun süre saklanmasını sağlar ve onları taze tutar. Tencere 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 içinde yemek pişirilen çukur bir kaptır

Peki şimdi ne yapacağım? Şimdi... kaba elini al... ...ve iyice salla! Ee, salla e, salla! E, e. Böyle yapıldığından emin misin? Elbette ki eminim! Devam et, devam et! İyice karışması lazım! İyice karıştır! Salla salla! Of, ay, ay şimdi ne yapacağım? Ee, sorun ki... ...gerisinin nasıl yapılacağını... ...bilmiyorum. Ne? Nasıl nasıl? Ama bilmiyor musun? Peki ben şimdi bununla ne yapacağım? Üzülme canım. Ee, böyle de yeriz. Ya böyle yenir mi hiç? Ama sen hem inanamıyorum sana hem bilmiyorsun madem. Ne diye bana yaptırıyorsun? Ha? Ne olmuş burada? Aa, Elmer de geldi. Biz de Nurçin'le senin için öğle yemeği hazırlıyorduk. Ne kadar da düşüncelisiniz. biliyor musun? Hmm. Bir bakalım. E, ee, i̇çinde biraz patates, e, biraz un, e, birazcık da tuz var. <laughs> hmm. Tamamen bitkisel. Ha. Ha. ha! ha! Of, of! Lütfen bitince beni uyandırın. Ee, bitkisel mi? O da ne demek? Yani bitkilerden elde edilen besin demek. Aa, bunu bizi bizi tarçın bilir. Bazı besinler bitkilerden, bazı besinler de hayvanlardan elde ediliyor. Bunlar hangileridir biliyor musun? ...başka neler var bulabilecek misin? Çabucak büyüyebilmemiz için... ...hem hayvansal hem de bitkisel besinlerden yeterince yemeliyiz. Ben genellikle bitkisel gıdaları boyamayı severim. Ispanak, pırasa, semizotu... ...ee semizotu, e, maydanoz... ...ay bir de nane! Dereotu, marul, kıvırcık, karpuzun dışı, vay be, bir kere de hepsini hatırladım. A Aferin Tana, ben hiç unutmam. Bütün sütleri boyalım, yumurtaları da boyalım, yoğurtları da. Hmm. Bir de kaymaklı dondurmayı boyalım. Yani ha. ben daha çok hayvantal metinleri boyalım. La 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 la! Ne?

Yer. Teşekkür ederim Nurçin. Güzel olacak. Aa. Hey merhaba. Ne yapıyorsunuz? Merhaba Yalçın. Ee, e, e. Ah çıkmıyor bu. Ah merhaba Yalçın. Bak patates kurabiyesi yapıyoruz. Ah kolay görünüyor. Ben de yardım edebilir miyim? Ay evet çok iyi olur. Bunları kümesten topladım. Teşekkür ederim Yalçın. Ben de bugün yumurtaları toplamak için uğrayacaktım ama vakit bulamadım. Onları getirmen çok iyi oldu. Horozla da biraz sohbet ettik. Ne? yumurta hiç sevmiyorum. Hiç mi? Ne yapayım kokusuna dayanamıyorum. Ah, ne kadar yazık. Oysa yumurta çok faydalı bir besin. Zavallı tavuk arkadaşlarım. Onları yumurtlayabilmek için ne sıkıntılar çekiyorlar hepsini aynı boyda, aynı şekilde, hiç değiştirmeden nasıl da yumurtlarlar, hep şaşırırım. Kalk, kalk. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar. kine var sizce? Bak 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 bak. Bizim vazifemiz sizin için yumurta yapmak. Biz her gün yumurta yapmazsak çocuklar yumurta yiyemez. Yumurta yemezse sağlıklı olamaz. Bak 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 bak. Hiçbir tavuk arkadaşım canım istemiyor. Bugün yumurtlamayacağım demez. Değil mi kızlar? Bak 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 bak. Bak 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 bak. bak, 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 bak. Mesela Sema, Ali o gün yumurta yemedi diye kızmam. Yarın yumurtlamam demem ya. Bak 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 bak. Hiç üçgen, daire veya kara şeklinde yumurta gördünüz mü? Ben görmedim. Çünkü yumurtaların hepsi aynı şekilde olur. Ve bu güzel Ay. kurabiyeleri fırına sürüp Ay. hemen giriyorum. <laughs> Şimdiler çok güzel görünüyor. Çok, çok güzel, güzel kurabiyeler. <laughs> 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 kravye yiyeceğiz, kravye yiyeceğiz, kravye yiyeceğiz, kravye yiyeceğiz. Merhaba. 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 <laughs> Nurçin çok güzel kraviyeler yaptı. Aa, hani <laughs> nerede? Ben? Orada değil tabii ki. Şu anda fırındalar. Birazdan pişmiş olacaklar. <laughs> çok eğlenceli olmalı. Bizi neden çağırmadınız? <laughs> evet. Aslında benim için de sürpriz oldu. Aa. Şey, elmar, eşyalarını senden izin almadan kullandığım için özür dilerim. Bir dahaki sefere haberim olursa sana daha çok yardımcı olabilirim Nurçin. <gülüyor> <Anlaştın> <gülüyor> mı? Bizim yapabileceğimiz bir şey yok mu? Biz de bir şeyler yapalım. Peki limonata yapmaya ne dersiniz? Ah. <laughs> evet kurabiyelerle de. çok güzel olur. <laughs> bir, iki, <laughs> Evet. <laughs> Aa, yine beni saymadılar. Yanlış anlamıyorum, değil mi? Bir, iki, üç, dört, beş. Bugün için beşten sonrasını saymayı bilmiyor galiba. Yine beni saymadı. Bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş, beş. Hadi çınar altına. Orada yine bir şeyler oluyor. Ee, patatesleri önce soydum. Sonra onları içine koydum kabın. İçine biraz tuz, biraz dam koydum. Ay onlar her tarafa dağıldı. Yemek yapmak ne kadar. Sanırım Vaf, pişmişler hmm. Mis gibi kokuyor Tarif ederken o kadar yoruldum Ben zahmeti çekeyim onlar yesin Yok canım neredeymiş o kadar bolluk Bana limonata vermezsiniz ha. İşte limonatalar geldi <laughs> Limonatalarımız geldiğine göre Kurabiyelerimizi yiyebiliriz arkadaşlar <laughs> Teşekkür ederim. Evet, teşekkür eder. Ee, teşekkürler. Ee Nurçin, yaptığın şu güzel kurabiyelerin artık tadına bakabiliriz. <gülüyor> <gülüyor> Bakalım sevecek misiniz? <laughs> Aa, ah. Ne arıyorsun Nurçin? Aa, kurabiyeleri buraya koymuştum ama yok şimdi. Bulamıyorum. Kakule, yoksa bütün kurabiyeleri sen mi yedin. Nurçin, ne oldu? Kurabiyeler nerede? Limonatalar bitmek oh. üzere. Kakule hepsini yemiş. Oğlum, ne? Ben benden habersiz Aa. değil mi? Oh, iyi yaptım. <laughs> hepsini yedim. Zaten tarifini de ben verdim. Bir dahaki sefere tarifte vermeyeceğim. Hayvansal besinler yiyin. Bitkisel besinler yiyin. Et yiyin, meyve yiyin, sebze yiyin. Yoğurt yiyin, süt için, bal yiyin. Ama sakın dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Tamam mı? Hoşça kalın çocuklar. Yarın yine görüşeceğiz. çının arkadaşları güççin uçim ve yarçınları ister bizim tanımıyakak kuleyi narçını elmir onlara gelince çocuklar sevinince tarçın sanlar gülümser ne bilmek istersinler bir tohum filizlenir sarkılır çiçek açar sırlar açılır çıkar ve merakları